13 Eylül Pazartesi, Halk TV.com.tr. İsmail Saymaz. Dağda yangını söndürürken yamaçtaki koya ÇED gerekli değildir raporu vermişler. Marmaris'in turistik mahallesi İçmeler 27 Temmuz'da başlayan ve 8 Ağustos'a kadar devam eden yangın felaketinde aralıksız yandı. İçmeleri çepeçevre saran bütün ormanlar yok oldu. Hani yangından mal kaçırmak deyimi vardır ya, söndürüldükten 5 gün sonra küle çevrilmiş ağaçlardan duman tüterken Muğla Valiliği cenaze evinde tef çalar gibi Kızılkum mevkisindeki Kızılbük Resort Otel ve Devre Mülk projesi için 13 Ağustos günü çevresel etki değerlendirmesi gerekli değildir raporu verdi. Sahilden bakıldığında Kızılkum koyunun sırtını dayadığı dağda ağaçların kavrulduğu görülüyor. Ağaçların bittiği noktada bir süredir devam eden otel inşaatı var. Bu koy Marmaris Milli Park alanında kalıyor. Sinpaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın hazırladığı proje tanıtım dosyasına göre koyda 205 odalı 5 yıldızlı bir otel ve iki ayrı etapta 1407 devre mülk yapımı planlanıyor. Devre mülklerde 67.536 devre olması hesaplanıyor. Yasalara göre bir devre mülkten yararlanma hakkı en az 15 gün olması gerekirken bu projede süre 7 güne çekildi. Yatırımcının azami kar elde etmesi için koyun kaldıramayacağı bir nüfus yoğunluğu yaratılıyor. Avuç kadar koyda adeta bir şehir kuruluyor. Projede 7428 metrekarelik alanda termal wellness park tesisi yapılacağı anlatılıyor. Bu yüzden 1 Ocak 2021'den bu yana termal vurgusu öne çıkarılarak satış gerçekleştiriliyor. Ancak projede termal kaynağı bulunmuyor. Termal komşu parselde yer alıyor. Parselin sahibi ile Sinpaş arasında bağ bulunmuyor. Yine 9600 metrekarelik alanda marina alışveriş merkezi. 2020 metrekare alanda açık ve kapalı yüzme havuzları ve 20.000 metrekare kapalı otopark yapılacak. Marmaris Kent Konseyi üyeleri ÇED gerekli değil raporunun iptali ve yürütmenin durdurulması için 11 Eylül'de Muğla İdare Mahkemesi'nde dava açtı. Dilekçeye göre Milli Parklar Genel Müdürlüğü'nün uygun görüşü alındıktan sonra imar izni verilmesi gerekirken dosyada böyle bir izin yer almıyor. Ayrıca 1598 numaralı parselde 3. ve 4. etaplar planlanıyor. Hali hazırda marina alışveriş merkezi var olduğu için sonraki etabın marinayı içerdiği düşünülüyor. Zaten Sinpaş'ın internet sitesinde yer alan proje sunumunda bu marina gösteriliyor. Sunumda tesiste iki kumsalın olacağı kaydediliyor. Dilekçede kıyı dolgusu ve kumsaldaki değişikliğin kıyı kanunuyla Kültür ve Tabiat Varlıkları Kanunu'na aykırılık içerdiği vurgulanıyor. Dahası proje ÇED yönetmeliğinin ek 2 listesindeki yatırımlar kapsamında değerlendirildi. Oysa 500 ve üzerinde odanın bulunduğu otel yatırımları ek 1'de ele alınmalı. Farkı ne midir? Ek 1'deki yatırımlarda mutlaka halk toplantısı yapılması gerekiyor. Acaba halktan saklanan bir şey mi var?